Sizlerle benim çocukluk resimlerime bakacağız. Burada bayağı var gördüğünüz gibi.
Şöyle göstereyim.
İlk önce Yusuf. Evet, benim adım Yusuf. Benimkinde az var ya.
Arkadaşlar benimki Alperen. Şimdiden söyleyeyim.
Şunu geç, şunu geç. Bunu geç.
Ama Yusuf abi bana.
Al ben. Görüyor musun?
Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya?
Bana bak.
Şöyle bir seveyim.
Selam ben. Kaç kiloyum lan ben?
Tatlı derseniz size like.
Burada kuzenime bak ne yazıyor lan? Bak şurada ismi görü is, ismi görünmemiş ama parmaklamıştım.
İyi ki doğdun canım oğlum.
Şöyle kocaman bir el almıştım ondan.
Doğdum.
Selam ben. Ha. Bir dakika, şunu göstermezsem olmaz. Bu bizim yani sınıf. Bak bu Ömer. Bunu unuttum. Bunu unuttum. Bu ben. Bu
Berat.
Berat. Bu Efe. Bu Ezeller'de bunu unuttum. Bu Karakütük. Bu Masal. Bu Yaz Pilavcı. Niye pilav mı şurada? Pilav yapmışlar herhalde. <laughs> Öbürlerine bakacağız. Komple çıkmayacağız kardeşim. Ama bizi komple attı. Şimdi şuna bakalım. Şuna diyelim. Evet bakın burada sonsuza kadar var. Birincisini ben de bilmiyorum. Aa anneannem. Bunu geç, bunu geç.
Merhaba.
Artı dört diyor bana video. Lan bunlar kim?
Arkadaşlar siz bunu görmeyeceksiniz.
Lan düğün videosu var niye? Niye düğün videosu kardeşim? Videoyu artı dört yedirmek istemiyorum. Evet, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Be bak bak. Kuğulu Park çok severim. Bu arada ben Ankaralıyım ha. Onu söyleyeyim. Bak benim küçük çantam.
Yok arkadaşlar. Yusuf abi azıcık yalan söylüyor. Biz Ankara'dayız.
Zaten Ankara'dayız dedim. Selam kuş.
Arkadaşlar hayır buradayız be.
Ben şunu poposuna elliyordum ha. on bir gün sonra ben video atamayacağım. Neden? Babamın yanına gidiyorum.
on bir gün değil sekiz.
Gördüğünüz gibi. Ama sekiz işte kafam.
Arkadaşlar sekiz gün sonra
Bak bak. Sen, bak ben şuradan şuraya çıkmaya çalışmıştım. Çıkamıyorum diye ağlıyordum orada.
Arkadaşlar sekiz gün sonra Yusuf'un doğum günü.
Kompir.
Ona yardım etmek için kanalımıza abone olur musunuz?
Videoya dislike atmayın. Dislike atanları videomda aa kuşlar. Bak şu şu kuş şunun üzerine atmıştım.
Arkadaşlar o
Bu bunu boğdu. Bununla kapıştılar yani.
Arkadaşlar onun için lütfen bir e, beş altı tane abonemiz olsun yani.
Ben süpürge ben. Arkadaşlar bak. Bak süpürge benden daha büyük lan. Atlet, atletli ben. Şurayı kes. Artı dört yemez. Çek. Bak bak. Kuş el, onun üzerine çıkmış, kaka yapmış. <laughs> O yüzden böyle yapıyorum. Bak şu Göktuğ, şu ben. Küçük, en küçüklerine bindim.
Yok da kuzenim.
Bir de lan yüzüm niye beni şekilli çıkmış? O zaman kameralar kötüydü arkadaşlar. Dolma. Lan bunlar kim? Artı dört yiyecek. Kapatın şurayı. Artı dört yemek istemiyorum ben.
Vallahi elimi <coughs> bir dakika.
Arkadaşlar hastalık var ya.
Koronavirüs.
Yaklaşmıyor, yaklaşmıyoruz Yusuf'la.
<laughs> Bak şu balon, <laughs> baloncuğum hala duruyor. Onu attım. Benim şimdi şimşek makaroni var. Gözlerime bak, küçücük. Küçücük gözüm var. Ama şimdi öyle.
Arkadaşlar bu da bir dakika sonra biter yani. Çok az bir, çok kısa zaman yapıyoruz.
Ha!
Arkadaşlar bir de bir şey demeyin. Çünkü yeni açtık kanalımızı. Yoksa yirmi dakika, otuz dakika, bir saat, iki saat.
Ha benim niye yüzüm sürekli böyle çıkıyor? Koronavirüsten devam ediyoruz. Ben benim yüzüm O yapmış bak.
Arkadaşlar koronavirüs var. Dışarı çıkmayın lütfen bizim için.
Bizi seviyorsanız çıkmayın lan. Terbiyesizler. Çıkanları, çıkanları buradan öpmüyorum. Öpüyorum.
Pırt pırt yaparım. Arkadaşlar bu nasıl bir
<laughs> Öksürdüm. Şu ağaç adam var ya. Ben ondan korkmuştum ilk başta, gelmiyordu. Adamı tekme attı. Ama boyum yetmiyordu. Tekme atma. Yine aldım. Yine yine yine.
Tam bitti.
Arkadaşlar daha çok bu tür video istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın ve görüşürüz.
Ben de görüşürüz diyeyim. Bay bay. Ben yüzümü göstereyim.
<laughs> Bay bay.
Bay bay.
Kapat.